İlber Hoca seninle çalışırken de Atatürk'e senin gibi eleştirel bakmazdı. Ama Atatürkçü de değildi.
Değildi.
Kemalist asla değildi.
Kesinlikle değil.
Ama milliyetçiydi, Kırım Tatarıdır. Milliyetçiydi.
Andımızın kalkmasına karşı çıkmıştı.
Çıkmış milliyetçiydi. Yani milliyetçiydi. Ben ona şaşırmıyorum. Bak ben onda adam haddi diyor. Türk milliyetçisi ideolojisine mensuptu.
Halil İnalcık'ın devam edebilir miyiz? Yani aynı zaten talebesi
Halil
Yani Halil Hoca
de.
İnalcık biraz farklı tabii. O
o çok klas adamdı ama ya. Çok yani
yani Halil İnalcık Hoca hatta bana e, bir sefer İlber Ortaylı'ya selam söyle. E, bu kadar gezeceğine otursun kitap yazsın. Bak
dedi.
Evet.
e, şeyler zaman geçiyor demişti.
Sen bunu yazmıştın da galiba.
Yani ben kendisini Bilkent'te ziyaret ettiğimde.
Tabii.
Yani talebesi çünkü onun biliyorsunuz Chicago'da.
Tabii tabii tabii. Çünkü Halil İnalcık son ana kadar akademik üretimine devam etti. Halil İnalcık, şimdi mesela Halil İnalcık ve İlber Ortaylı gibi tarihçiler dendiğinde Halil Berk de çok güzel bir şey yazmıştı. Yani biri Messi, öbürü Hayrettin Demirbaş. Ne yaptınız? Çok doğru bir laftı o. Yani Messi, Lionel Messi, şey futboldan örnek veriyorum
Burada bir Galatasaraylı olarak seni kınıyorum.
E, az çok anlıyorum.
kusura bakma.
Evet.
Anlıyorsun tabii. O senin o daha iyi anlıyor. Lionel Messi, Halil İnalcık, Hayrettin Demirbaş demeyelim, ben Sergen Yalçın diyorum bak.
Ya niye Kova Yaşar demiyorsun?
Ben daha insaflı.
Kova Yaşar da yani niye?
He? Yok ben Sergen Yalçın. Halil, şey, Lionel Messi'dir.
Doğru, futbolcu olarak söyledim.
Ya, ya Lionel, Halil İnalcık, Wallerstein'da hayranı, herkes hayran tanıyor. Yani İlber Ortaylı tanımaz bunlar. Biz kendi kendimizi
Şimdi bunu akademik çalışmaları bakımından
Yok, onun, onun çizgisinde midir diyorum. Onun kapasitesinde olmadığını ben de biliyorum.
milliyetçilik olarak öyle ama İlber Hoca'nın milliyetçiliği mesela muhafazakar milliyetçiliğe daha yakındı. Yani İlber Hoca mesela Beşir Ayvazoğlu'na daha yakındı. İlber Hoca bugün Celal Şengör'le Fatih Adil'le anılıyor ya. Ya olacak iş değil ya.
Rüzgar oradan esiyor çünkü.
Rüzgardan değil de işte biraz onu sevgi ihtiyacı, ilgi ihtiyacı oraya doğru ittir. Çünkü o zaman sen o, o sizin sevginiz ona yetmedi.
Ya biz de severiz onu hakikaten. on iki adalar Lozan'la verilmedi, Uşi'de verildi derse ben nasıl saygı duyayım ona?
Sizin sevginiz sizin sevginiz ona yetmedi.
evet.
Beyaz Türklerin sevgisini de istedi. Beyaz Türklerin sevgisini kazandıkça
Zaten biraz
Yüzüne tükürdüler geçen hafta.
işte orada da ben ne dedim? Kendi kazdığı kuyuya düştü.
Evet.
Diye. Çünkü Osmanlı hanedanı çok iyiydi. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Senin bugün daha çok saygı duyduğun Murat Bardakçı o düğündeki ailenin o kanadına saygı duymaz.
Doğru.
Onları hanedana layık görmez. Siz de aranız kötüdür o da <laughs> ayrıca yani siz zıtsınızdır.
eyvallah. Ben susuyorum.
Susuyorsun. Hanedana layık gör. Ama İlber Ortaylı bütün Osmanlı ailesiyle arası iyi olmuştur. Elinde büyümüştür. Doğrudur. Hanedan mesela o bir kız vardı. İşte aslında benim dedemin Galatasaray'da bize verilmesi lazım dedi.
Ni, Ni, Nilan, Nilan Osman.
O mesela Murat Bardakçı'dan nefret ediyordu. İlber Hoca'yı çok seviyordu. İlber Hoca hep bize sahip çıktı. Murat Bardakçı, şimdi ben Murat Bardakçı biraz bundan şey buluyordu. Yani Osmanlı'nın asaletinde değil buluyordu. O öbür kanadı daha çok seviyordu değil mi? Neslişah Sultan'da sen daha iyi bilirsin tabii, senin haddimiz değil. Yani ailenin öbür kanadını daha tutardı.
Bu kanadı Osmanlı'nın asaletine uygun bulmazdı.
Ben onlarda değilim. Bazısını sever, bazısını sevmez.
Ama İlber Ortaylı Atatürkçülerin düşündüğü gibi biri değildi. Öyle olunca kendi kazdığı kuyuya düştü ve bütün Atatürkçüler geçen hafta onu linç ettiler.
Evet.
Evet.
Yani çok ağır.
Peki sen kopuş bak ben mesela ne diyorum iki bin yedi iki bin sekiz gibi İlber Ortaylı'ya saygı kaybetmiş.
Çok ağır.
Burada muhafazakar aydınlardan bizim farkımız şu. İlber Ortaylı bir konuda çok fırsatçı davrandı. Ne oldu? O zaman Boğaziçi'nde bir Ermeni konferansı yapılmak istendi. Doğru mu? Orada gelenlerin fikrine katılırsın, katılmazsın. Hepsi birinci sınıf tarihçidir. Muhafazakarlar o kişilere mesafeli baksa bile saygısızlık yapmadı. Bir Cemil Çiçek vardı o zaman, tabii o zaman asker güçlü, Cemil Bey de askere yakın. Bunlar haindir, şerefsizdir falan dedi, hatırlıyorsun. Hemen Tayyip Bey devreye girdi, Boğaziçi iptal etti. Tayyip Bey devreye girdi, konuşuldu, edildi. Başka bir üniversiteye alındı, yapıldı. Hatta hükümetten temsilci gitti. Yani bu davran. İlber Ortaylı o sıra ne yaptı? O sıra asker daha güçlü ama. AK Parti dönemi gibi görme. iki bin beş iki bin altı hatırlıyorsun.
Tabii, tabii, tabii.
iki bin yedi öncesi.
iki bin yedi öncesi. Tamamen Genelkurmay'ın çizgisinde hepsini doğru, hepsi eski arkadaşları.
Şimdi ben de seni şaşırtayım mı?
Hepsi eski arkadaşları. Ya bak çok önemli bak ben bir mesela Devlet Bahçeli tepki gösterse bir şey demem. Devlet Bey zaten M H P'li, ülkücü, onları İlber Ortaylı o camiadan geliyordu. İlber Ortaylı yayın kitapları iletişim yayınlarından çıkmıştı. Doğru mu üstadım? İlber Ortaylı Mülkiye'de soldan gelen bir adamdı.
Sol. Şeyde Doğan Avcıoğlu'nun gazetesi devrinde yazıları var.
Yazıları var.
Yani.
İlber Ortaylı bahsettiği Etyen Mahçupyan ve Ali Bayramoğlu'nun programına yüz defalarca çıktı ve o yayınlarda Etyen Mahçupyan'a övgüler, Ali Bayramoğlu'na, o da onlar da onu severlerdi.
Hı hı.
Ali Bayramoğlu sezmişti yalnız. iki bin birde hiç unutmuyorum. Ben kitap fuarında yanına gittim, yirmi yaşındayım. Senin kitap yeni çıkmış.
Hı.
İlber Ortaylı'ya çok eleştirel bakmıştı. Daha iki bin birde. Demişti ki bu, bu zihniyeti bakma sen. Yani bu da Kemalist. Ama haklı çıktı. Yani Ali Bayramoğlu birçok konuda hmm. teşhisleri çok kuvvetli bir adamdır. Ve eski arkadaşlarını satma olayında ben dedim ki bu, burada karakter zaafı var.
Ben sana şaşırtayım mı seni?
Abi katılmazsın ama satmazsın.
Şaşırtayım mı seni?
E sen
Abi sattı derken nasıl sattı? Aleyhine mi konuştu?
tabii, tabii aleyhlerine konuştu. Ama ideolojik açıdan değil ama bak.
Ben bu davranışından...
Sen şimdi ideolojik yorumluyorsun. Sen, ben sana bak.
Ha.
Ben sen dersen bir şey demem. İdeolojik açıdan değil. Dönemin güçlülerine arkadaşlarını sattı.
Korkusundan. Tamam. Doğru. Tamam. Egemenleri eyvallah.
Ama aslında o Mustafa Bey'in de söylediği oydu az önce.
Tamam.
Hayır hayır o şey diyecekti.
Ben şunu diyecektim. Tebrik
Yani
Yani o da dönemin,
ederim.
tebrik ediyorum işte Ermeni,
Şimdi
dönemin
Ermeni, Ermeni soykırım.
o, o Ermeni toplantı yani
O, o konuda o resmi tez gibi düşündüğü için onu ben anlıyorum. Orada değil.
onların amacı şu çünkü Ermeni soykırımı olmuştur. Türkiye toprakta tazminat vermelidir.
Orada herkese olmuştur demiyordu.
Gelecekleri nokta
Toprak tazminatı diyen yoktu.
ya oraya gelecek, sonradan gelecek.
O ama hayır neyse abi bak sen konuyu ulusal kanal gibi bak. Burada bir şey gibi.
Ya bırak ulusal kanalı, lider haberi.
Fikir değil. Orada fikir konusu yok. Bak ben sana ne diyorum?
Tamam tamam ben anladım seni. Tamam tamam.
Ben orada hatırlar mısın?
Anladım tamam, sattı işte.
Ulusalcı bir kadın vardı.
Aldı bu şeyi, <laughs> aldı yumurtayı, hocaların kafasına fırlattı. Ben ona bile saygı duyarım.
Tamam.
Ulusalcı, Kemalist.
Ben anladım seni dediğini.
He, on...
Arka, davasını sattı diyorsun.
Ya da arkadaşları hepsi.
Arkadaşlarını sattı diyorsun.
Hepsi, hatta o zaman Murat Belge bir yazı yazmıştı. Bunlar dedik şey, o zaman İlber Ortaylı. Bunlar hep aynı takımdan dedi. Devlet haklı dedi. Bunlar aynı takımdan dedi. O konferansta konuşan profesörlere. O dedi ki İlber dedi, senin transfer olduğun takım sana herhalde, yani çok güzel bir laf söylemiş sonra. Transfer olduğun takım. Transfer olduğun takım AK Parti değil. Transfer olduğun takım o yirmi yedi Nisan'ı yapan ulusalcılar, Kemalistleri kastediyordu.